Yok, bunda yok. Bunda yok.
Gel Snoop Dogg'un sarayına gel gel. Ölürüz zaten hemen. Burada bizi mahvederler. Ne oluyor lan? Ayak izleri var. Ha.
Robotlar.
Neredesin?
Aha, içeri gireceğim şimdi. Ha siktir. Altta altta. Ne diyor abi bunlar? O içeride robot var. Bizim onunla çatışacak şeyimiz yok. Oha, içeride robot. Kırıyor kapıyı, kırıyor.
Silah lazım.
Kimse inmemiş ulan buraya. Genelde de öyle olur ha, kimse inmez.
Boss'u bulalım. Şu içeri girelim gel.
Dışarıda boss. Burada burada Mesut. Oha, yeniden canlan. Ha, bizden oldu.
Ha güzel. Oo silah.
Al silahını.
Kart var.
<clears throat> Aşağıdaki kasa için.
Kart şeyin yerini gösteriyor.
Aşağıdaki kasa için.
Gidelim gel. Ha şurada. Yo. Volkan gel.
Dur.
Nerede ki bu kasa?
Altta altta. Oğlum gelen de yok. Biz
Altta ama. Altta nerede ben anlamadım ki. Ha buldum.
Hı hı. İbo ekledi.
Bu ne lan? What the fuck? Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bana bir tane sniper lazım. Şu da olur. Şunlar altın mı?
Şeyden çıksana Mesut. Chat'ten. Sohbet chat'inden. Normal sohbet chat'ine tıkla. Çıkış yaptı.
Bir dakika.
Oyun chat'ine gireceğiz. Kuzen. Şimdi diyecek, ses yok dersen olma. Ha. Mesut.
Alo.
Geliyor şimdi sesin.
Ne oldu demin?
Çıkamadım mı gruptan? Şeyden, chatten.
Dur çıkayım da.
Hayır. Gelmedi mi ses çıkınca?
Dur bir daha çıkıyorum. Takımdan ses. Benim sesim geliyor.
Geliyor geliyor evet. Adamlar geldi.
Tamam.
İbo orada mısın? Adamlar geliyor Mesut.
Tamam.
Üst kata çıktıkları anda tarayacağım. Altta adamlar.
Sen bana mı sıktın demin?
Hayır adamlara. Arkadalar.
Yanına geldim. Üstümüzdeler.
Gel o zaman aşağı.
Geldi.
Geliyor.
Tamam.
Öteki indi değil mi yere?
Evet.
74 yedi. Lan sen kimsin lan köpek?
Mor sniper'ı varmış lan.
Ulan var ya. Alalım. Çakala bak ya.
İbo bizi bekliyor ama biz burada adamı kesmekle meşgulüz.
Ya boss'u almışız.
Az siktir gitti ya. Silahım gitti.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Şey silahım diyorum. İksir gitti ya. Büyük iksir basıyordum.
Şu diğer
Tüh.
adam nerede öldü ya?
Böyle oyunlarda da genelde sonuna kadar gidilip bir de birincilik alınıyor. Altta iksir var mıydı?
Bende var, gel vereyim.
Tamam buldum.
Şurada adam var. Ha bayıldım.
Nerede?
İşaret koydum.
Arkadaşı vardır. Devam devam devam. Bak arabayı al yanına git. Arabayı al yanına git.
Araba nerede ya? Ha aşağıda.
Aşağıda araba var ya işte, Snoop Dogg'un arabaları. Nerede Biden? Yeri neresi?
İşaret koydum.
Go.
Buradaydılar tam olarak. Aa buradalar.
Mesut ben oyalıyorum. Aldım birini.
Panikledi.
Geberdi. Oğlum biz neyiz lan?
Bence iyi bir takım aldık ha.
Evet.
Araba geliyor.
İçeri gir can bas. Ece'nin canı varmış. Benim canım yok. Mesut adamlar arabaya gel. Mesut yanıma gel Mesut. Yanıma gel.
Geliyorum.
Arabaya bin çabuk. Bak arkadayım. Binanın arkasındayım.
Ah Mesut ah gelsene yanıma.
Geldim.
Bin şuna bin.
Bindim.
Şık arkadan gelenleri sık şimdi.
Tamam. Kimse gözükmüyor.
Bu takım da iyi bir takım. Seyfe gelecekler. Çok
Ya şu kan
eyvah. Şehrin içinden geçeceğim. Adam var iki tane. Adam var içeride.
sağdaki arabayı al.
Adam var içeride. İki tane adam var evin içinde. Çatıdalar. Bunun canı çok. Bunu alacağım ben bilerek. Hit point'i yüksek bunun.
Gördüm adamları.
Sıksınlar. Tamam. Oyalansınlar boş ver. Bizde de roket var oğlum. Oo, fena vurdu bana. İksirin varsa bana atsana. Mesut gelecekler şimdi.
Tamam gel, araba var gideriz. Gel gidelim hatta gel.
Dur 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 cam basıyorum.
Yanındayım.
Çatışıyorlar. Çatışıyorlar başkasıyla.
Parti yapalım.
Tamam. Dikkat et roketlerine.
Duydum. Şaka. Gel gidelim ya boş ver.
<laughs> Nasıl fake attım. Gel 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 Mesut. Altı takım kaldı.
Tepeye tepeye.
Orası çok açık ya. Öteki tepe nasıl olur? Olmaz. Oğlum o hiç gitmiyor lan bu. Oo çok iyi yer. Arkada çatışma var Mesut. Çatışmaya git.
Diyorum.
Yukarıda adam. Bir tanesi burada. Sen sola git ben sağa. Arabadan inme.
Bir temiz adam şurada. Temiz.
Cam basacağım. İksir falan var mı? Şey medkit.
Var gel.
Medkit.
Gel.
At bana.
Medkit mi?
Evet evet medkit.
Al.
Gel arabada bas.
Geçti artık. Zıplıyorum valla. Yukarıda yükseklikte duralım. Tamam. Sağda. Sağ tarafa doğru git. Daha merkeze. Ama bu deminki adamların roketi var. Bak ona göre dikkat. Sniper var. Dikkat et. Burayı iyi mi?
İyi.
Sabit durma.
Reload yap.
Evet her şeyi. Aha adamları gördüm. Şu arka tarafta geliyorlar. Arkadan geliyorlar Mesut. Oğlum adam var niye söylemiyorsun?
Lan! Mermim bitti.
Adam var desene. Geliyor adamlar.
Son anda gördüm ha. Geldim.
Biri doğdu. 2 2'ye 2.
Gördüm adamı. Lama la o. Ha oradaymış.
Tamam lamaya gitmişler.
Başka çatışma var.
İki kişi var. Şey, iki takım var bunlardan hariç. Bunlar var bir de biz varız.
Dikkat et şurada.
Adi köpek vurdu ya. Şurada iki şey vardı.
Al.
Bırak bırak sen adamlara bak.
Al al.
Adamlara bak sen. Adamlara bak sen. Gelmesinler. Hemen hemen rush yapacak onlar.
Gördüm.
Yeme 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 yeme. Ah Mesut.
Siktir. Araba burada. Gel arabanın yanına.
Ama gelecekler.
Kaçarız.
Nasıl kaçacaksın? Seni kaldıramadan gelecek adam.
Arabaya bin. Hemen arabaya bin. Hemen arabaya bin.
Dur dur kalkma can bas.
Sen bin, ben arabada basıyorum. Kaç.
Al şu medkit'i de bas.
Tamam bende var. Bende var. Devam et.
Çok inmedim ki. Şu diğer adamlar.
Bir daha iksir basıyorum.
Tamam sen bas iksirini.
Tamam.
Tepeyi aldılar.
Tamam biz de buradayız.
Yerimiz safe değil ama. Gel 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 safe'e gideceğim. Gel. Diğer adamlar bunlara da alacak.
Burayı. Burada safe değil.
Değil.
Diğer adamlara dalmak zorundayız.
Yok. Onlar birbirine çatışsın boş ver. Burada duralım bir süre. Ağaçlardan göremezler bizi.
Tamam buranın arkası iyi. Biraz daha geri git.
Hatta çimenin arkasında dur.
Dur ya, idarelik şurada duralım. Drop indi. O birbirlerine girdikleri anda arabayla dalacağım Mesut, hazır ol.
Tamam.
Bu üsttekilere dalacağım ama. Aşağıdakilere değil.
Benzin var mı?
Benzin yarısı dolu.
Şu ev alanda değil.
Şimdi
Şurayı almamız lazım.
yok. O.
Hayda sıkıyor.
Aha. Bir tanesi gitti. Hangisi gitti?
Biri tekli kaldı. Gördüm. Şurada adam.
Tekli olan mı acaba?
Olabilir. O zaman onu boş verelim.
Aşağıda adam. Sık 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 sık.
Bas bas bas, gaza bas, gaza bas.
Aha, aha tek kaldı. Mesut yanlarına atla. Yanlarında aşağı atla. Atla. Mesut gel.
Geldim.
İndi.
Birini baydık. Lan nereden sıkıyor? Arkamızda. Arkamızda.
Bir tane bir tane. Aşağı atladı. Gel alacağız bunu gel. Mesut gel.
Ben geldim. 12-24 yedi.
Roketim var, roketim var. Yeme sakın. Sniper yeme.
Canı çok az. Canı çok az.
Sniper yeme yeter. Zıpla, sniper yeme. Tek şans sniper Mesut. Gelecek, mecbur gelecek. Biz safe'deyiz.
Tamam. Biz burada bekleyelim.
Aynen gel. Can basıyor.
Aa, gel.
Şimdi mecbur gelecek. Tam gördüm.
İksirin varsa versene bir tane.
Al al al. Mecbur gelecek.
Tamam. Tamam. Nereye attın?
Arabanın yanına.
Nerede lan?
Aa burada oğlum.
Ha gördüm ama mini değil. Büyük lazım.
Büyük yok.
Oyalasana onu.
Tamam.
Az daha vur. Aa, oo, bravo sana.
2'de 2.
Çok iyi geldi.
Bu oyun iyiydi. <laughs> Kaydı olur. 4 galibiyet. Şey 4 win. Lan 4 kill 7 asist.
6 kilo 6 asist.
4'e 7. Hadi lobiye gel.
6'ya 6.